Sevgili sekizinci sınıflar, hepinize merhaba. Sizlerle genel tekrar videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son genel tekrar dersimizde ee, neyi işledik? Hazreti Musa'nın hayatını ayrıntılı bir şekilde tekrar etmiştik. Genel tekrardan ziyade sanki konuyu e, yeni öğreniyormuşsunuz gibi anlatmıştım sıfırdan. Şimdi e, bu dersimizde Ayetel Kürsi ve anlamını öğrenip artık birinci ünitenin genel tekrar videolarını ne yapacağız? Tamamlayacağız. Daha sonra zekat ve sadakaya geçeceğiz. Daha sonra din ve hayat ünitemizin, yani daha doğrusu ilk iki konu diyorlar ama biz genel olarak hepsini tekrar edeceğiz. Ee, böylelikle genel tekrar videolarımızı e, tamamlayacağız. E, genel tekrar videoları sizin için önemli olabilir. Kaçırdığınız bir bilgi olabilir. Soru çözerken yaptığınız ufak bir hata olabilir. Bu genel tekrar videolarıyla e, eksik olan e, taşları da yerine koyduğunuzda umarım ki çok iyi sonuçlar alacağız. Evet, Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsi kaç ayettir diye bir soruyla başlamışlar. Ee, evet, burası sizin için çok önemli bir bilgi. Ayetel Kürsi'nin kaç ayet olduğunu biliyorsunuz siz. Ayetel Kürsi'nin tek bir ayet olduğunu biliyorsunuz. Bakın, normalde bizim diğer konu başlıklarımız bir sure tanıyorum, Maun suresi anlamı iken Ayetel Kürsi bir ayet tanıyorum. Ayetel Kürsi anlamı. Zaten bakın Ayetel Kürsi hangi ayet? Kürsi ayeti diyoruz. Kürsi de neresinde geçiyordu? İçinde geçiyordu. Kaç ayetti? Tek ayetten oluşuyordu. Peki Ayetel Kürsi hangi surenin içinde yer alıyordu? Bakara suresinin içinde yer alıyordu. Bakara suresinin kaçıncı ayetiydi? iki yüz elli beşinci ayetiydi. Size en çok elemeye çalışacağı yerlerden birisi şudur. Ee, Bakara suresinin en uzun ayeti Ayetel Kürsi'dir. Hayır, Ayetel Kürsi değildir. Bunu daha önce de söylemiştik. Müdayene ayetidir, yani borçlanma ayetidir demiştik. İçinde kürsi kelimesi geçtiği için bu adı almıştır. Kürsi ne demekti? Allah'ın hükümranlığı, kuvveti, kudreti, gücü e, anlamına geliyordu. Yine Ayetel Kürsi'de Allah'ın birliği ve sıfatları anlatılıyor. Zaten ilk başta ne diyor? Allahu la ilahe illa. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur derken neye vurgu vardır? Tevhid inancına vurgu vardır. Birazdan zaten anlamını ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Evet. Ee, bir bakalım şu ana kadar öğrendiğimiz bilgilerden yola çıkarak e, nedir, ne değildir, ne kadarını çözebileceğiz. E, şöyle bir dakika bekleteceğim. Devam edelim. E, ne diyor? Ayetel Kürsi bir ayettir. Doğru mu? Evet, doğru. Bir suredir. Hayır, bir sure değil. Bir surenin içindeki nedir? Bir ayettir. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Doğru mu? Evet, doğru. Namazdan söz etmektedir. Hayır, böyle bir şey söylemedim. Allah'ın sıfatlarını anlatıyor. Evet, bunu az önce söyledim. Tevhid inancına vurgu yapılıyor mu? Evet, tevhid inancına da biz burada ne yapıyoruz? Vurgu yapıldığını görüyoruz.
Evet gençler, ufak bir kesintiden sonra devam ediyoruz. Ayetel Kürsi'nin okunuşuyla. Ee, eğer burada daha önceden okumadıysanız ya da bir hatırlamak istiyorsanız ezberleyenler çoktu. Hatta bayağı bir kişi e, Ayetel Kürsi'yi biz öğrenirken okulda e, ezberlemişti. Şimdi burada siz de kısa bir tekrar yapabilirsiniz. Ben şurada e, şunlara vurgu yapacağım. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diyor. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur dediği kısmı neye vurgu yapar? Bizim tevhid inancımıza vurgu yapar. Hay, Allah'ın hayat sahibi, diri olması demek. Kayyum, onun e, evreni yönetmesi, evreni idare etmesi demek. E, onu ne uyku tutar ne uyuklama. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi onundur. Onun izni olmadan katında kim şefaatçi olabilir diyor. O zaman şunu diyebilir miyiz? Allah izin vermedikçe kimse bir, birisi için aracı olamaz söyleriz. Evet. E, o insanların önünde ve arkasında olanları bilir. Kimse onun bildirdiğinden, ilminden başka bir şey bilmez. O zaman burada ilim sıfatı da var mı? Evet var. E, ve siyah kürsiyus diyor. Bak şurada kürsi, onun kürsüsü. E, kudreti, hükümranlığı e, göğ ve yeri kapsamıştır. Ve la yevdüsuma ve vel aliyül azim. Burada da zaten diyor ki onu korumak ona zor gelmez. Aliyül azim, alim, Ali ve azim, yüce ve ulu olması, büyük olması demek. Anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Tevhid mi? Tevhid. O daima diridir. Hay. Zaten ne demiştik? Hayat sahibi. Bütün varlığın iradesini, idaresini yürütendir. Kayyumdur, yönetendir, organize edendir, düzenleyendir. Hepsi aynı anlama geliyor. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku, yani insani özelliklere sahip değil. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi onundur. Her şeyin sahibi kim? Allah. İzin olmadan huzurunda şefaat edecek kimdir? Yine Allah. Yani Allah izin vermeden kimse onun katında şefaatçi olmaz. Hepsini bilir. İlim sıfatına vurgu var. Allah'ın bildirdiğinden başka bir şey kavrayabiliyor muyuz? Hayır. Onun sonsuz kudreti, kudret var. Gökleri ve yeri kaplar. Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan, Ali ve azim olan sadece odur. Görüyorsunuz Allah'ın e, isim ve sıfatları var. Allah'ın özellikleri var. Tevhid inancı var. E, onun izni olmadan kimsenin şefaatçi olamayacağından var. İlim sıfatından bahsediliyor dedik. Ayetel Kürsi'de geçen Allah'ın isimlerini işaretleyelim demiş. İşaretleyelim. Allah var mı? Var. Ne diyor? Allahu la ilahe illa huvel hayyül kayyum. El kavi var mı? Ben el kavi diye bir şey demedim. El kebir bunu da söylemedim. El ali evet. Azim evet. Bunların olduğunu biliyorsunuz. Evet, Ayetel Kürsi'de geçen Allah'ın isimleri. İlk önce ne var? Gözden kaçırıyorsunuz gençler bunu. Allah var. Direkt zaten Allahu la ilahe illa diye başlıyor. Kainatı yaratan, idare eden en yüce varlık Allah'ın özel ve en kapsamlı adı. Bakın yani Allah'ı tanımlarken bile Allah ismini kullanıyoruz. Çünkü en özel ve en kapsamlı adı Allah'tır.
El-Hay onun hayat sahibi, diri olması anlamına gelen ismidir. Ee, her şeyin varlığı onun varlığına bağlıdır. Varlığı devamlıdır. El-Kayyum varlığı kendi kendine yeterli, yarattıklarına hakim, onları koruyup gözeten. El-Ali e, en yüce, aşkın olan demektir. El-Azim yüce ve ulu olan anlamlarına geliyor. Neler varmış? Ee, Allah, Hay, Kayyum, Ali ve Azim isimlerinin e, Ayetel Kürsi'de olduğunu biliyorsunuz. Gençler bu arada Esma-i Hüsna ne demek? Siz bunu biliyorsunuz zaten Esma-i Hüsna'yı dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta öğreniyorsunuz. Esma-i Hüsna ne demek? Allah'ın güzel isimleri anlamına geliyor. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Ayetel Kürsi'nin anlamında geçer? İşaretleyelim. Allah'tan başka ilah yoktur. Var mı? Var. Allah'ın kudreti sonsuzdur. Var mı? Var. O her şeyi bir ölçüyle yaratmıştır. Hayır. Bunu e, görmedik. Ne uyuklama tutar ne de uyku var mı? Var. Aynısını vermiş. Bir daha basmamıza gerek yok. Bütün varlığın idaresini yürütendir. Evet. Kayyum mudur? Kayyumdur. Allah hay kayyumdur. Evet. Gerçekten yüce ve büyük olan odur. Bu da olacak. Yanlış işaretlenmiş. Buna da ne diyoruz? Doğru kabul edeceğiz. Diğerlerinin Ayetel Kürsi'de geçtiğini ne yapamıyoruz? Söyleyemiyoruz. Ayetel Kürsi ayrı üç ayettir. Bunu doğru kabul edebilir miyiz gençler? Hayır. Bunu doğru kabul edemeyiz. Ayetel Kürsi ayrı üç ayet değildir. Tek bir ayettir. Yani uzun bir cümle gibi düşünelim. Doğru diye basmış. Pardon, yanlış. Ayetel Kürsi'de Allah'ın birliği ve bazı sıfatları anlatılmıştır. Doğru mu? Doğru. Ayetel Kürsi'de Allah'ın El-Hay ve El-Kayyum isimleri vardır. Doğru mu? Evet doğru. Şöyle sesi değil de şöyle ben işaretleyeyim. Allah'ın yüce ve ulu olması El-Azim'dir. Doğru mu? Doğrudur. Ayetel Kürsi'ye göre Allah yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı insanların önünde ve arkasında olanları bilir. Ayetel Kürsi namazlardan sonra okunur. Evet. Burada değinmedik ama Peygamber Efendimiz farz namazların kılınmasından sonra Ayetel Kürsi'nin okunmasını e, tavsiye etmiştir. E, biz de Peygamber Efendimizin ne yaparız? Tavsiyelerini yerine getiririz. Ayetel Kürsi'ye ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti doğru mu? Doğru. Namazlardan sonra okunur. Doğru mu? Doğru. Ayetel Kürsi'de Esma-i Hüsna'dan bazı isimler vardır. Doğru mu? Doğru. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti değildir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti müdayene ayetidir. Yani borçlanmadan bahseden ayettir. Evet. El-Hay, El-Kayyum, El-Ali, El-Azim, El-Kebir. Esma-i Hüsna'dan verilenlerden hangisi Ayetel Kürsi'de geçmez? El-Hay'ın geçtiğini biliyorum. Kayyum'un geçtiğini biliyorum. Ali'nin geçtiğini biliyorum. Azim'in geçtiğini biliyorum ama El-Kebir'in geçtiğini bilmiyorum. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Yalnız beş. Yalnız beşin olduğu seçeneğimiz C şıkkı.
Evet. Yukarıda verilen öncülerden hangi kavramın tanımı yoktur? İrade bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Allah dediği için iki L'den ne yapıyordum? Külli irademi çıkartıyordum. Buraya biri yazdım. Allah'ın canlar için yarattığı bütün nimetlere verilen addır. Bunu göremiyorum. Hayat yaşama anlamlarına gelir. İnsanın doğumundan ölümüne kadar geçen zamandır. Ne olacak bu? Ee, ömür üçü buraya yazdım. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle her şeyi programlaması da ne olacak? Benim kaderim olacak. Ama burada e, cüz'i iradenin tanımı yok. Onun yerine yukarıda ne verilmiş? iki rızık verilmiş. Cüz'i irade insana ait olan sınırlı e, iradeye ne diyoruz? Cüz'i irade diyoruz. Evet gençler, böylelikle hem e, konu tekrarımızı yaptık. Böylelikle kader ve kaza inancı ünitesine ait olan genel tekrar videolarımız bitti. Bir sonraki genel tekrar videomuz zekat ve sadaka ünitesine yönelik olacak. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abla. Bak.